Evet, herkese merhaba yeni arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dediğim gibi hep arkadaşlar hep bir Roblox oynadık. Ama Roblox'ta hep Doors oynadık yani. Doors oynadık, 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 oynadık ama nereye kadar Doors oynayacağız? Ben de bunun şeyine dedim. Biraz dedim Doors oynamayı bırakalım dedim. Granny oynayalım dedim arkadaşlar. Doors'ta bir Granny. Baldi falan oynayacağız arkadaşlar. Büyük anne Granny arkadaşlar. Bakın. Granny'e ben basıyorum hemen. Evet. Basalım. Başlayalım. Evet. İkinci bölümü seçeceğim ya. İkinci bölüm daha iyi oluyor aslında. Tek tek bölüm veriyor ama öyle yapacağım. Açıl, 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 aç, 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 aç. Oh, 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 oh. Ah dizlerim. Oh, oh. Evet, hemen açılmasını bekliyoruz. Evet, açıldı. Büyük anne dizlerini ovuyor. Biz büyük annenin eşyalarını çalıyoruz. Ne kadar ayıp bir şey. Bölüm 2. Bölüm 2 oynayalım. Bölüm 1 oynamıştım ben kendim. Ama bölüm 2 oynayalım. Yani şimdi yani evet diyelim. Evet, gördüğünüz gibi farklı bir oyuna ışınladı bize. Öyle dedi. Farklı bir oyuna ışınlandık şu anda yani. Yani bu aynı oyun değil Granny ile. Şu anki gittiğimiz oyunda. Başka oyuna ışınlandı. Chapter 2. İkinci bölümünü oynayacağız. Granny. Oh my god. Oyuncu. Tamam. Girdik. Oh my god. Oh my god. Oh, bu abi öldürdü. Öldürdü. Ne yapacağız? Teyze çok fena ha. Şakır şakır vuruyor. Biz bir de diyoruz ki dizleri ağrıyor teyzenin diyoruz. Teyze hepimize şakır şakır öldürüyor. Bak buralar kilitli. Bu ne ya? Of, çok zor. Buraya geçmek de zor ha. Gel. Burada ne var ki? Aha, işte bu.
Aldım. Neredesin Granny? Seni görüyorum diyor. Nerede hani kör? Körsün dedi. Ben biliyorum. Bilmedim sanma. Dedi bir anahtar daha buldum. Baba. Kör nerede şu kör? Şu kör. Kör oldu körler size. Ya of ya. Teyze bizi çok fena. Teyzem bize meydan okuyor. Biz mi ona meydan okuyoruz? Hiç belli değil bak. Retry devam edelim. Evet. Teyzem benim be. Teyzem bize neler yapıyor ya. <gasps> Oy, teyze çok fena. Teyze var ya teyze. Teyze. Bu işleri aşmış bu teyze. Teyze seni var ya teyze teyze. Sen bittin teyze. Bil alemin. Abi şöyle gitsem. Eyvah. Öyle abi. Biz alta gidelim. Yok yok yok. İşte bu. <laughs> Geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Oha. Vurdu, yemin ederim vurdu. Vurdu. Kanal bandı, kanal bandı bu. Teyze biz de aldık onu ya. Açtın. Hop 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 hop. Anam bismillahirrahmanirrahim. Geliyor, Allah'a geliyor. Geliyor abi. Geliyor. Geliyor. Lan lan dede gelemedim mi? Sen çok dedesin ya. Beni şimdi duyamazsın da edemezsin de. Çok iyi duyuyorum de. Aşağı in, aşağı in. Aşağı in. Gel abi aşağı in. Aşağıda seni gördükçe gel. Ey. Aha anahtarı alalım. Anahtarı alamıyoruz dedenin üstündeki anahtarı. Dede. Abi birinizi ölmek lazım. Ne yapıyorsun lan dede? Çok dedesin ya. Gel aşağı gelsene. Öyle gitmez o. Şşt, bana bak lan. Sen ne yap? <gasps> Fena. Gerçekten fena vurdu. Çok böyle acı acı vurdu yani. Gün 2. Gün 2'ye geldik. Dede. Bak dede bu herkesi dövüyor ya. <gasps> Anam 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 anam. Hadi bakalım çıktık.
Haraf gitti raf. Koş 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 koş. Teyzeler bizi yakalamadan koşalım. Pislikler. Tıpkı kendi pislikleri gibi de. Oho! Hayatında yeni birisi gelmiş. Oo. Tövbe estağfurullah. Aşiyu, aşiyu. Tövbe estağfurullah. Abi neler yapıyor la bunlar? Millete neler yapıyor bunlar ya? Bir dakika, ben bunların aklını alacağım ya. Gel sen buraya. Al nine. Bunu hak ettin. Pislik. Öldü vallahi gitti. Aa, Allah. Ya bayıltıyor ya, bayıltıyor. Üçüncü gündeyiz. Yine retry yapacağız. Dördüncü günde etrafı kanlı görmeye başladık. Çünkü devamlı öldüğümüz için artık hani normal olarak yani normal olarak tepki göstermeye başlayacak vücudumuz. Aşiyu. Aynen böyle diyor dede. Ne var abi burada? Neymiş bu ya? Ha? Hiçbir şey yok ki. Aşiyu. Vallahi. Aha. Güvenli. Abi ben bunu sorumlusu değilim. Vallahi ben değilim. Oh. Canın acısını. Oh. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Geliyor. Geliyor. Ne yapıyorsun la teyze? Yandık ha bu arada. Tamam tamam. Sorun yok. Sorun var. Koş koş koş. Sorun çok var hem de. İndik aşağı. Ne yapıyorsun ki şimdi? Sen şimdi ne yapıyorsun? Güvenli anahtar ha? Uy, burada bir şey vardı hatırlıyorum. Ahtapot vardı mı burada? Bakkal amca, bakkal amca. Ne var?
Bakalımca, bakalımca ne var? Çileğin var mı? Var var. Muzun var mı? Var var. Ne duruyorsun? Ne yapayım? Asma kilit öcü anahtarı diyecektim yani. Özel anahtar. Special. Special. Neredesin abi? I see you. I see you dedi. Gitti Allah Allah. Evet şu anda durdu orada. Niye durdu? Dede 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 beni yediler dede dede. Neyse arkadaşlar bu da böyleydi. Zaten ilerleyemiyoruz ki. Böyle kaldık ya. Zaten yayının 10 dakikası bununla boş harcadık. İlerleyemiyoruz da kaldık. I see you, I see you. Başka bir şey yok ki. Biraz da Baldi oynayalım. Baldi. Baldi Basics. Baldi. Baldi'nin temelleri. Baldi'nin süper RP'si diyor. Baldi'ye girelim biraz. Baldi de güzeldir ha. Bu Roblox'un Baldi'si çok güzeldir. Ha iyi gider yani Baldi ile Roblox. Roblox'taki karakterlerin tipi Baldi'ye gidiyor. Bak şimdi görürsünüz. Oyunda iyi olursa çok iyi olur gerçekten. Mesela atıyorum Minecraft hiç uymaz Baldi'ye. Ama Roblox uyar. Bak. Oo! Şu ses bana eskiliğimi hatırlattı ya. Ne oluyor abi? Ne yapacağız? Ha bully. Ha.
Answer the three questions correctly, and you might get something special.
Baldi. Baldi. Bak nasıl yakışıyor Baldi ile. Böyle.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Ne yapacağız? Kitap bulmaya çalışacağız.
You need to collect 2 notebooks before you can use these doors.
Aa, McDonald's. Evet gideceğiz. Hadi bakalım hayırlısıyla. Geliyor mu Baldi arkamızdan? Yok, Baldi daha sakin. Anam anam. Ne yapacağız ki? Ha girdik valla. Notebooks lazım bize. Notebooks. Baldi'nin özel notebooksları. Var var var. Evet evet evet. Baldi vallahi başladı ha. Başladı. Ha.
Resmen Baldi bu oyun ya. Aynı Baldi ile. Gerçek aynı Baldi ile. Resmen Baldi oyun. Her şey aynı Baldi ile. Baldi Office. Hayda. Hayda, adama çattık ya. Çok fena. Geliyor geliyor ha, ben kaçıyorum, sesler geliyor. Abi binelim ne olur. Aa, go to camp. Kampa geldik, kampa geldik, kampa geldik. Çabuk. Tamam. Oo. Wow. Baldi's Camp. Hadi hadi. Büyük ateş. Baldi'nin kambi. Ay sönüyor sönüyor. Sönerse ne yaparız biz? Oy, oturalım biraz dinlenelim ya. Fazla dinlenmek iyi değildir ama biz bir çubuk alalım da yine de. Vallahi gidiyor ya ateş. Atabilir miyiz ateş? Oo, kocaman bir ateşimiz oldu. Tamam tamam. Oturalım ya, daha ne olacak? Baldi işte bak yaktık lan, daha ne istiyorsun? Oturalım ya. Otur ha, otur hadi. Gidiyor ateş. Yaksın. Ateş giderse ne olur? Bir dakika. Ateş giderse ben de giderim. Doğru. Ben en iyisi gideyim. Çünkü bu ateş gidiyor.
Gitti. Ne olacak şimdi? Ben en iyisi çıkayım. Çıkayım, evet, en iyisi çıkayım. Ha, hiçbir şey de olmadı ki. Ateş kaldı. Normalde bir şeyler olurdu. Ha, bunu oynayalım ya. Hayatta kalma vadi katil. Vadi katil mi olmuş? Cetveliyle katil olmuş. Cetvel onun için çok işe yarıyor. Cetveliyle katil oldu. Vay be. Haberler, ben de diyorum ki haberler gerçek değil diyorum. Nasıl bağlıyor şey oldu diyor. Ama gerçek. Oo, ne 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 ne, ben niye böyleyim? Ne yapıyor? Neredesin Baldi katili? Nerede bu adam? Bak bak bak, katil. <gasps> Çok ciddi bir katil. Lan sakın. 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 Çok ciddi, fena vuruyor. Katil. Katil. Dövüyor. Dövüyor. Gelsin, gelsin, gelsin. Bak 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 ya. Neler yapıyor bak. Bak. Abi dövüyor ya. Çok fena dövüyor. Hayır. Hayır, şuradan yukarıya çıkmak istiyorum. Hayır hayır, çok fena dövüyor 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 dövüyor. Bay Karpuz. Ay. Çık çık çık. Çık. Dövmesin. Çık. Artık dövemez bu saatten sonra. Tamamdır. Ama burada da bir bağlı çıkmasın da. İşte bu. Evet, parkura başlayabiliriz. Çok eğlendim burası. Baldi'ye düşmek istemiyorum. Baldi'nin daha doğrusu eline düşmek istemiyorum. Çünkü yoksa elinde kalırım. İyi bir parkur ha. Hayır hayır, düştüm düştüm Baldi abi, sakın. Sakın, yoksa ben seni dövmek zorunda kalacağım. Gel. Geliyor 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 geliyor. Ay çok fena dövüyor ya. Hayır, şeye bile yapamıyoruz. Anam. Hayır, istemiyorum öyle bir şey. Ne olsam? Tamam, böyle kalayım. Şapka şapka. Şapka vardı orada. Heh. Tamam.
Hayır hayır, düşme düşme düşme. Baldi baldi. Adama bak, tırmanma şeyi yapmış ya. Abi ne yapıyorsun ya? Kardeşim sakin ya. Ne bu sinir ya? Ne bu şiddet bu celal? Ne bu şiddet bu celal? Dur abicim dur. Dur bence şöyle yapalım. Heh, şimdi oldu işte. Belki de geçemememin sebebi oydu. Kendimi gerçek hayatta olduğumu düşündüm ve gerçek hayatta bunu yaşadığımı düşündüm. Allah belamı verir. Ya abi ne yapıyorsun? Duman çık. Burada tırmanabilir miyiz? Tamam. Allah Allah Allah. O şimdilik döverken ben hazır o yokken burada hemen kaçayım ben en iyisi. Adam fena dövüyor çünkü. Abi sakin abi ya. Bay kadayıf. Kadayıfı. Yuppi. Adama bak ya. Adam gökkuşağı çiziyor. Acaba sonunda ne var parkurun? Ödül. İşte bu. Ne var? Bu muydu? Bu muydu? Allah belanı. <gasps> Geliyor, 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 geliyor. Geliyor mu harbiden? Yok, gelmiyormuş. Şu tarafa doğru gidebilir miyim? Aslında o tarafta dövüyor herkese. Sakın gelme. Sakın gelme. Dövme abi, dövme abi, dövme abi, dövme. Ay dövme abi. Adam 33 yaşında. Lan dövme. Lan beni öldürene kadar herif vurdu ya. Ne yapacağım? Öldürene kadar vurdu ya. Bu kadar da olmaz ya. Bence şey yapacağım. Kendimi atacağım camdan aşağı. Dur. Hoppa. Tamam. Bak sakın görme bak. Git seni dövsün abi. Ben uğraşamam. Güzel döv ya. Hayır, tamam. Artık bana saldıramaz. Ha, saldıramazsın ki. Ha ya öyle kalırsın işte. O zaman bak aşağıdan vurmaya çalışıyorum. Ne yapıyorsun? <laughs> Tamam. Salak. Woo! Ne oluyor abi? Ne yapıyorsunuz? <gasps> Beni dövecekti. Vay vay vay, beni dövüyor. Beni dövüyor. Beni dövüyor katil. Beni dövdü. Ne yapıyorsun oğlum? Bak şimdi bak ne yapacağım bak. Oo şişti valla. Haydi bakalım. Şu anda sadece aşağı gitmem lazım. Oo, uçuyorum. Baldi beni yakalayamaz ki. Baldi beni yakalayamaz ki. Baldi beni yakalayamaz. Baldi, Baldi beni yakalayamazsın ki. Ya dönüşü garip. Yapma. Baldi'ye git. Baldi'ye git. Gel buraya. Ne yaptığını sanıyorsun? Allah. Abi sakin. Abi bot bas bot. Oy bot bastı bot bastı bot bastı. Yakalayamaz ki. Oo, ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Abi gökkuşağı var ya abi kovalıyor. Ya beni kovalıyor.
Öldüm, öldüm. Öldüm, gerçekten öldüm. Evet, öldüm arkadaşlar. Evet, neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Daha fazla uzatmak istiyorum çünkü video çok uzuyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bak, 10 like gelmeyi unutmayın. Yani 10 like atmayı unutmayın. Bay bay.